Merhaba Kripto Para TR takipçileri, ben Emre Ata. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Binance üzerinde yeni listelenen, birkaç gün önce listelenen Spell Token nasıl alınır onu göstereceğim sizlere. KriptoParaTR.com üzerinde Binance kaldıraçlı işlemler ve spot işlemler için indirim kodlarını kolaylıkla alabilirsiniz. Bizi Google haberlerden takip edebilirsiniz. Duyuru kanalımıza Telegram'a katılabilirsiniz. Kripto paralar hakkında bilgileri yine buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hiç hesabı olmayanlar, ilk defa bu parayı alacaklar için gösteriyorum. Banner'a tıklayın ve hesap oluşturun. E-posta adresinizi girin. Bu kodun burada olduğuna emin olun, yoksa %20 komisyon indirimi alamazsınız. Şimdi hesabımızı oluşturduk. KYC doğrulamanızı yapın. Ondan sonra kripto al kısmına gelin buraya. Buradan banka transferi ya da kredi kartı, banka, Visa kartla parayı yükleyin. Tether alın arkadaşlar. İsterseniz BNB alın. İsterseniz Binance USD alın. Ama ben Tether üzerinden göstereceğim. Diyelim 500 dolarlık Tether aldık. Buraya Spell yazalım. Çıktı zaten. Bakın burada. Spell token'a tıklıyoruz. Kırmızılar satış emri verenler, yeşiller de alış emri verenler arkadaşlar. Burası da güncel fiyat. Şimdi diyelim bizim 500 dolarımız var. Öyle varsayıyorum. Güncel fiyattan buraya 500 yazdım. Bakın 500 dolara 22.192 adet Spell alabiliyormuşuz. Aldık diyelim. Şunu bir kopyalayayım ben. Al dedik, aldık. Buraya tıkla dedik. Eğer burada en son satış emri buysa çok kolaylıkla anında gelir. Eğer ki siz buradan almak isterseniz 22.84 olduğunu alayım derseniz buraya da 500 yazarsanız buraya al dediğinizde emriniz bekler. Ta ki o para ne zaman 22.80'e gelin 84'e gelince o zaman gelir. Şimdi bizim 21.891 tane spellimiz var diyelim. Spell yükseldi, oldu 1 dolar oldu. Satacağız, kar yapacağız. Ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. 1 dolar oldu para. Örnek veriyorum. Bu yatırım tavsiyesi değil. Örnek olsun diye gösteriyorum. 1 dolara geldi. Bizim kaç spellimiz vardı? 21.891. Ne oldu? 500 dolara aldığımız spell, bakın burada 500 dolara aldığımız spell oldu 21.000 dolar. Spell 1 dolar olduğunda. Sat dedik, satıldı. Bu kadar. Satış emriniz buradaysa gelir direktman. Alış emriniz pardon. Şurada. 1 dolarda diyelim, burası eğer para yükselirse burada 1 dolarları görürsünüz zaten. Düşerse de daha düşüğü görürsünüz. Sat dediğinizde buradan satarsınız. İşte bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Bugün Binance'ın yeni listelemiş olduğu Spell Token nasıl alınır bunu anlattım sizlere. Şimdi şunu altını çizerek her videomda olduğu gibi vurgulayacağım. Ne olduğu belli olmayan Telegram gruplarından, Twitter hesaplarından uzak durun. Kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin. Bu sektörde ancak o zaman kazanırsınız arkadaşlar. İlla bir yol göstericiye ihtiyaç duyuyorsanız daha önce insanların para kaybetmesini engellemiş ya da insanlara para kazandırmış, piyasada saygı duyulan, ekonomi kanallarında yer alan, görüşlerini belirten insanların görüşlerini benimseyin.
Ancak bu şekilde güvenli yol alırsınız bu piyasada. Rally nedir? Ayı boğa piyasası nedir? Bunları öğrenin. Bunların zamanlarını kestirmeyi öğrenin. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.